Selam millet! Bu videoda, Prostamen'i üç ay boyunca kullanarak edindiğim deneyimi paylaşmak istiyorum ve umarım bu video, ürünün alıp almamaya karar vermenize yardımcı olur. İlk olarak, Prostamen'i gerçekten almak istiyorsanız, ürünün sitesine çok dikkat edin çünkü internette çok fazla sahtekar, taklit ürün satıyor. Yardımcı olabilmek için, bu videonun açıklama kısmına ya da ilk yoruma Prostamen'in resmi sitesinin linkini bırakacağım. Sadece resmi siteden orijinal ürünü alabilirsiniz. Ben Prostamen'i almaya karar verdim çünkü prostatla ilgili sorunlarım vardı. İdrar yaparken ağrı, idrar kaçırma, yanma hissi, boşalma sırasında ağrı, cinsel isteksizlik gibi sorunlarım vardı. Kendimi gerçekten çok kötü hissediyordum. O yüzden denemek istedim. Prostamen'in içinde prostatı tedavi etmek için vitaminler, mineraller ve diğer bileşenler var. İltihapları yok ediyor, hasar görmüş dokuların yenilenmesini hızlandırıyor, ağrıların belirtilerini nötralize ediyor, idrar yapmayı düzenliyor, ereksiyon fonksiyonunu iyileştiriyor, cinsel isteği geri getiriyor ve bu da günlük hayatımda çok daha enerjik ve özgüvenli hissetmemi sağladı. Prostamen'i kullanarak bu sorunları üç ayda çözdüm. Ayrıca sevgilimle özel anlarım da çok daha rahat geçti. Artık ağrılar ve utanmalar yok. Bu da beni gerçekten çok mutlu etti ve sonuçlarımdan çok memnun kaldım. Kendime yaptığım en iyi yatırım oldu diyebilirim. Prostamen'i almak konusunda çok kararsızdım ama siteyi ziyaret ettiğimde elli binden fazla kişinin kullanıp başarılı sonuçlar aldığını gördüm. Ben de dedim belki bana da iyi gelir. Prostamen'in en çok beğendiğim özelliği, yüzde yüz doğal olması ve kullanmasının çok basit olması. Doğru şekilde kullanırsanız prostatı onarmaya, ağrıları ve şişlikleri gidermeye yardımcı olur. Ayrıca artık o kadar ilaç kullanmanıza gerek kalmaz, bu da hayatınızı iyileştirir. Açıkçası fiyat performans açısından çok iyi bir seçenek. Çünkü tıbbi tedaviler, cerrahiler ve kliniklerdeki prosedürler gerçekten çok pahalı. Ben bu sorunla yıllarca uğraştım ve sonunda iyi bir uyku uyuyamaz oldum. Özel anlarda ise ağrılardan dolayı rahatsız oluyordum. Şimdi Prostamen tedavisini tamamladım ve kendimi çok daha iyi, güçlü, mutlu ve hayatımdan memnun hissediyorum. Prostamen o kadar güçlü ki, yaşınız, sağlık durumunuz ya da probleminizin şiddeti ne olursa olsun klinik olarak etkili olduğu kanıtlanmış bir ürün. Ancak sadece bunu yaşayan biri bilir ne kadar korkunç bir durum olduğunu. Benim de çok endişeliydim bu sorunum yüzünden. Sabahları yorgun uyanıyordum ve prostatımdan dolayı çok ağrı hissediyordum. Doktora gitmeyi sevmem ve açıkçası tedavi ya da ameliyat için param da yoktu. Ama Prostamen sayesinde şimdi her şey yolunda. Dikkat edin. İnternette Prostamen hakkında çok hızlı sonuçlar alacağınızı söyleyenlere kanmayın. Çünkü bu her insanda farklı şekilde gelişir. Bazı kişiler çok hızlı değişiklikler görebilirken, bazıları daha uzun sürede sonuç alabiliyor. Yani mucizevi bir şey yok. üç ay boyunca doğru tedaviyi uygulamanız gerekiyor ki gerçekten anlamlı sonuçlar alabilirsiniz. Ama yine de, internetteki sahtekarlar konusunda dikkatli olun. Size formülleri değiştirilmiş, sağlığınızı daha da kötüleştirebilecek sahte ürünler satmaya çalışanlar olabilir. Prostamen'in resmi sitesini bu videonun açıklama kısmına ya da ilk yoruma bırakacağım. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Eğer yardımcı olduysa bir beğeni bırakmayı ve doğal takviyelerle sağlığını iyileştirmek isteyen birine paylaşmayı unutmayın. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere.